Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Oğlak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine müsaade verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, aynı yerden dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kupa Ası. Öncelikle şunu söyleyeyim, Kupa Ası sevgi adına verilmiş en güzel karttır. Bunu çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Duygusal hayatımızda yeni başlangıçlar yaşayacağız. Manevi gücümüzü kazanacağız. Hem aşk hem iş hayatımızda sahip olduğumuz gücü tekrar kazanacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Özellikle aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacağınızı, bu yüzden enerjinizin yenileneceğini ve şöyle söyleyeyim, iç dünyamızdaki güzelliklerin dışa vuracağını, evrene güzel mesajlar verip karşılığında güzel alacağımızı söylüyor kupası. Bu yüzden yeni insanlarla tanışacaksınız. Eskileri unutmanız sizin için en iyisi olacaktır ki yeni bir başlangıç yapacağınızı söylüyor. Hayatınızda kimse yoksa yeni biri girecektir ya da partnerinizle, eşinizle aranızda sorunlar varsa bunların hepsini geride bırakıp yepyeni bir sayfa açacaksınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi ayrılıklar varsa, küslükler, ex partner geri dönecek mi daha doğrusu, dönmemesi sizin için belki daha iyi olacaktır. Oğlak Burcu arkadaşlarım, bunu da söyleyeyim size ama aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bunu da sakın unutmayın. Evli çiftler için de her an bir bebek haberi alabileceğinizi söylüyor kupası bize. Tılsım dokuzlusu sadece duygusal anlamda değil maddi olarak da çok güzel bir döneme gireceksiniz. Bahçenizde üzümler ve tılsımlar var. Tılsımlar parayı, üzümler de birinizin bin olacağını temsil ediyor arkadaşlar. O yüzden özellikle maddi anlamda çok güzel haberler alacaksınız. Üretkenliğiniz maddi olarak karşılığını alacak. Beklediğiniz ya da beklemediğiniz para varsa miras olabilir ya da toplu bir para elinize geçecektir. Hiç merak etmeyin ama ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerektiğini söylüyor bize Tılsım dokuzlusu. Aynı zamanda bir karar alacağız ve ne olursa olsun bu kararın sonuna kadar gitmemiz gerektiğini de vurguluyor. Hayatımızda ipleri tekrar elimize alıyoruz. Kaybettiğimiz gücü tekrar kazanıyoruz. Yönetme gücümüzü tekrar ele alıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden ne istediğimizi çok iyi bilmemiz şart.
Değnek onlusu. Bir çiftçi arkadaşımız var. Tüm değnekleri köyüne götürmeye çalışıyor ama ne gidebiliyor ne önünü görebiliyor. Bu yüzden arkadaşlar yapmamız gereken en önemli şey kendimizi gereğinden fazla üzmememiz, yormamamız gerekiyor. Yorgunluğumuzu kabul etmeliyiz, üzüntülerimizi reddetmemeliyiz ve nefes almaya ihtiyacımız var. Bu yüzden şu üzerinizdeki ağırlıkları, işinizde biraz mola ama bunları tabii zamanı geldiğinde vermeniz en iyisi olacaktır. Ve çevrenize karşı da hayır demeyi bilmeniz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Bir de bazı risklerle karşı karşıya kalacaksınız. Bu riskleri de büyük bir hassasiyetle, hassasiyetinizi kullanarak atlatmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Aşk hayatınızdaki sorunların en büyük nedeni bütün yük partnerlerin birisinde arkadaşlar. Eğer bütün yük sizde ise partnerinizden biraz destek isteyin. Eğer bütün yük partnerinizde ise sizin de biraz destek vermeniz, elinizi taşın altına koymanız gerekiyor ki ayrılık ya da bunun gibi sonuçlar doğmasın. İş hayatınızda da işgüzarlık yapmamalı, sadece işinize odaklanmalı ve üstünüze düşen görevleri yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi üzüntülerinizi reddetmeyin ve yorgunluğunuzu kabul edin arkadaşlar. Bu yüzden biraz dinlenin ve nefes alın. Kupa ikilisi, partneriniz siz ya da siz partneriniz, aranızda hiçbir sorun yok diyebilirim. Yapmanız gereken en önemli şey hayatınızda üçüncü şahıslara yer vermemek. Karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var, arkadaşınızla manyetik bir çekiminiz var, partnerinizle manyetik bir çekiminiz var ama bunu korumak için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü dost görünen maalesef düşmanlarla karşı karşıyasınız. Bu insanlar ilişkinizde de size iyilik yapıp yol göstermek istiyormuş gibi görünse de maalesef amaçları kötü arkadaşlar. Bu yüzden aşk hayatınızda kimseye güvenmemeniz lazım. Evinize, hanenize üçüncü şahısları sokmamanız gerekiyor. İş hayatınızda da birebir gösterdiğiniz uyum sayesinde size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları değerlendirirken de lütfen hiç kimseye güvenmeyin. İş hayatınızdaki insanlar biraz hazmedemeyecekler ve sizin bu işleri başarısız olmanız için de elinden gelen her şeyi yapacaklar. Aklınızdaki kişiyle de bir an önce gidip konuşmanız lazım. Çünkü size karşı olumsuz bir şekilde dolduruyorlar arkadaşlar. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza.
Yine aynı yerden. Değnek altılısı. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Değnek altılısı şöyle söyleyeyim. Bir tek biz atın üzerindeyiz. Bir tek bizim başımızda ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Oyunun tekrar kurallarını biz koyup biz yöneteceğiz ki kazanma gücünü tekrar elimize alıyoruz arkadaşlar. Bir de kendimizi ödüllendireceğimiz bir dönem olacak. Bu yüzden kendinizi ödüllendirirken eliniz korkak olmasın. Daha önce girdiğiniz tartışmalardan haksız olduğunuzu anlayabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Başta aile içinde olmak üzere kaybettiğiniz o huzursuzluk ya da mutsuzluk varsa bunlar son bulacak. Mutlu, huzurlu ve üstüne daha fazlasını koyarak yolunuza devam edeceksiniz. Yapmanız gereken en önemli şey çevrenize gerçekten dikkat etmek. Çünkü siz onlardan üstün bir dönemde olacaksınız. Bunları da hazmedemeyen insanlar olacak ve herkesten önde gittiğiniz için maalesef arkadan çembe takmaları daha kolay ya da arkadan vurmaları daha kolay olacak. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Partnerinizle olsun, kendi süregelen yaşantınızda olsun, önünüzde ne kadar engel çıkarsa çıksın hepsini bindiğiniz at misali üzerinden atlayıp gideceksiniz arkadaşlar, merak etmeyin. Ama dediğim gibi kendinizi ödüllendireceğiniz bir dönem olacak. Tılsım sekizlisi. Arkadaşlar yepyeni bir yol seçiyoruz hayatımızda. Bu yol uzun bir yol ama bizim için çok güzel bir yol olacak. Hem gücümüzün farkına varacağız hem de kendimizi yeniden keşfedeceğiz. Bu yolda yapmamız gereken en önemli şey geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak ve aldığımız riskleri tekrar almamak arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi paralarla uğraşıyorsunuz. Maddi olarak çok güzel bir geleceğin başındasınız. Bunu çok iyi değerlendirmeniz, ipleri tekrar elinize almanız gerektiğini iki kartımız birleşince söyleyebilirim. Wow, inşallah hep böyle gider. Kartlarımız hep bu taraftan geliyor bugün. Azize kartımız. Azize kartımız siyahtan beyaza geçişi temsil ediyor. Bir de arkadaki uğur böcekleri çok bereketli bir dönemin habercisidir arkadaşlar. Bunu çok iyi değerlendirmenizi öneririm ve Azize kartı aynı zamanda gördüğünüz kartlar arasındaki en pasif karttır. Aşk hayatınızda yapmanız gerekenleri size söyledim arkadaşlar. Ondan sonra her şeyi akışına bırakıyorsunuz. Müdahale etmiyorsunuz. Çünkü bir yerden sonra sizin müdahaleleriniz maalesef olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden su akıp yolunu bulacak ve sizin istediğiniz gibi yolunuzu çizeceksiniz arkadaşlar. Bu su yolunun yeter ki fazla müdahale etmeyin. Azize kartı çıkana kadar aşk hayatınızla ilgili dediklerimi de sakın unutmayın. Ondan sonra her şeyi akışına bırakın. Her şey istediğiniz gibi olacaktır.
Aynı zamanda Azize kartımız günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söylüyor. Düzgün yaşam tarzımızda haliyle mutluluğu beraberinde getiriyor. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve verimli sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir de karar almadan önce anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere, değişimlere açık olduğunuzu çevrenize göstermeniz size fayda sağlayacaktır. Para konusunda da olabildiğince ağırdan almalı, 3 kere düşünüp bir kere adım atmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Gelelim son kartımıza. Diğer burçlara sormuştum. Size de sorayım arkadaşlar. Maalesef şeytan kartı. Hayatınızda unutmak istediğiniz en önemli an. Bu neyse bunu yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Şeytan kartı. Dediğim gibi aranızda dost görünen düşmanlar var. Şeytan da yasak aşkın temsildir. Şeytan ayağına bağlanmış iki tane arkadaş görüyorsunuz. Ama bu zincirler öyle sıkı sıkı bağlanmış zincirler değil. İsterseniz çıkabilirsiniz ama çıkmamayı tercih ediyorsunuz bu zincirlerden. Yani bile bile lades diyorsunuz. Bu yüzden çok dikkatli olmanızı öneririm. Partnerinizi aldatıyorsanız her an yakalanabilirsiniz. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. <clears throat> Bu yüzden çok iyi gözlemci olmanız lazım. Eğer durum böyle değilse bile durmadan ayrılıp barışan, ayrılıp barışan bir ilişkiniz varsa bitirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Bu zincirlerden nasıl mı kurtulacağım? Şöyle kendi iç dünyanızda yapacağınız bir sohbet ve kendinize dürüst olmanız bu zincirlerden kurtulmanıza neden olacaktır. <clears throat> Pardon. Aynı zamanda yeni bir iş imkanı çıkarsa karşınıza balıklama atlıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu andaki işimde mutsuzum, huzursuzum, ayaklarım geri geri gidiyor ama aynı şeyleri yeni başlayacağım işte yaşamak istemiyorum, buraya alıştım gibi cümleleri kafanızdan siliyorsunuz. Yeni işinize balıklama atlıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Parayla ilgili illegal işleriniz varsa hemen bitirmeniz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım'ın Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem yorumunu hem de görüp görmeyenler için yine bu genel yorumları paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.